Köpeğimin nesi bana benziyor arkadaşlar, söyleyeyim mi? Luna sosyal anksiyetesi olan bir köpek. <laughs> Bu da bitmiş ya. Ben de bunu aldım ama yıkamak gerekiyor. Yani benim arabamda otuz günlük matara var. Yani neyime güvenerek aldıysam. Birazcık kapşonla takılacağım çünkü saçım korkunç <laughs> halde. Yani dün biraz kuru şampuanla kurtardım ama yani bugün gerçekten hani Hani acil duşa gir diyor. Neyse bir kahvemi yapayım, sonra Luna'yı dolaştırayım. Ondan sonra duşa girerim. Herhalde. <laughs> İnşallah. Makyajımı bile çıkarmadım, size öyle söyleyeyim. Ama kendime bir haftada bir gün makyaj çıkarma hakkı vermiştim. Teknoloji iyi güzeldi. Yarım saatte duruyor. Nerede o pompalı şeyler, sebiller yani. Öyle taşıyacak o. O taşıyacak, bir onu ayarlayacaksın. O tam böyle taşmadan durmayı. Çünkü sen durursun ama o akmaya devam eder falan. Kestiniz mi onu? Bu da dünyanın en mal şeyi. Böyle böyle mi gideceğim yanımda bir buçuk litrelik şeyle mi? Ama insan işte kapitalizmin köpeği olunca bana her şeyi aldırabilirsiniz. Son paramı bunu harcayabilirim mesela. Şimdi bugünkü planlarımdan bahsedeyim biraz. Yıkık olmam da anlaşıldığı üzere bugün evdeyim. Yarın muhasebe sınavım var. Ona çalışacağım. Üçüncüye alıyorum. <laughs> Birincisinde anlamadım, yapamadım yani. İkincisinde, ikinci aldığımda hocaya sinir oldum. Dedim ki eee bırakırsan bırak. Bıraktı. Ah, suyu bitti. Heh, ne diyordum? Yani o yüzden üçüncü de vermem lazım artık. Allah'ın hakkı üçtür diyerek konuyu burada kapatıyorum. Bir yere bir bankaya gideceğim. Onu da canım hiç istemiyor. Bugün öyle bir gün yani. Sanırım beni en çok zorlayan task duş almak. <laughs> Bilmiyorum. Bazı günler olur ya hani sadece istemezsiniz. Gel. Gel hadi gidelim. Oğlum gelsene. Senin için diyorum ha. Ben yaptım tuvaletimi. Kapı kapanıyor. Hani siz diyorsunuz ya köpekler sahibine benzer, bak köpeğinin gözü de pörtlek sana, sana benziyor falan filan diye. Köpeğimin nesi bana <laughs> benziyor arkadaşlar, söyleyeyim mi? Luna sosyal <laughs> anksiyetesi olan bir köpek. <laughs> Hiçbir köpekle sosyalleştiremiyoruz. Hepsinden korkuyor, muhatap olmak istemiyor. Eve gitmeyeceğiz, gel hadi gel. Görev tamam. Sporumu unuttum. Yaklaşık beş dakika sonra sporum var. Ve ben unuttum tamamen.
Ay yazdım şimdi, çok da ayıp oldu ya, kafam kafam bir dünyaya gerçekten. Ya insan montunu kaybedebilir mi arkadaşlar? Geçen montumu kaybettim, botumu kaybettim. Yani hayır, bunlar küçük şeyler değil. Bakın anahtarı kaybediyorum zaten de anahtarı anlıyorum. Hadi çanta değiştirdim falan filan. Yani farklı bir boyut. Anladınız mı? Sorumsuzluğun, yani kafanızın Leyla olmasının farklı bir boyutu bu yani. O kadar hayatımı zorlaştırıyor ki bu. Ayıp yani yaptım. Yaptım çok ayıp yani şu an. Hani diyorlar ya kendi üstünüze gitmeyin, işte kendinizi sevin falan. Na, yani çocuğunuz olsa ben nasıl seveyim şimdi? Nasıl kızmayayım, nasıl kendi üstüme gelmeyeyim? <clears throat> Ama ben bunları yapıyorum ya böyle hani. Mutlaka başıma bir şey geliyor yani. E işte <clears throat> arpacık çıkarıyorum. En, en, en iyi ihtimal arpacık çıkarıyorum yani hani bir şey olmazsa. Şimdi de şuram kabarmaya başladı. Görüyor musunuz bilmiyorum. Kaşınıyor, çok acıyor ve kabarmaya başladı. En sonunda türbe yaptıracağım. Krem süreyim bari. Şimdi biraz daha ders çalışmak için saçımı yapacağım. Saçımı artık kestirmem gerekiyor. Yani kurutması, yıkaması. Ben şu an bu kadar uzunlukta bir saça bakabilecek güçte bir <laughs> insan değilim. Önce bir bıyıklarımı alacağım. Çünkü beni rahatsız etmeye başladılar. Bir de bir kere düzen gittiğinde böyle ayarsız çıkıyor. Bir kere cımbızla aldım, hepsini alamamışım. Sonra böyle bir tanesi çıkıyor, bir tanesi çıkmıyor falan böyle. Yanlış yapıştırdım. Cilt bakımından sonra yaparak büyük bir salaklık ettiğimi e, anladım. Biraz geç oldu ama biraz böyle kalacağız. Şimdi saçımı kurutmaya üşendim. Biraz böyle kalsın, kurusun, sonra şey yaparım. Bu hırkayla ilgili bir hikaye var, bunu size anlatmak istiyorum. Bu Oysho'dan. Ben Oysho'nun o zamanlar pijamalarını çok seviyordum. Şimdi çok üretmiyor sanırım. Ve bu hırkayı gördüm ve dedim ki bu hırka benim olmalı. Ve babama yalvardım. Bak o zamanlar unutmuyorum ne kadardı. dört yüz lira falandı ve çok pahalıydı yani. Ama yani en tatlı şey falan mı? Sonra babam da dedi ki yani evde giyeceğim şey o kadar para vermem. O kadar para vermem yani. Ben dedim ki baba ben sadece evde giymeyeceğim bunu. Her yere giyeceğim. Ve e, babam da tam dedi hele bir giymezsen dedi bak o zaman gördün sana başka bir şey alıyor muyum? Ben de e, sırf bu yüzden bununla okula falan giderdim. Serbest kıyafet günlerinde böyle. İstemiyorum. Hani çok gönülden bir istememek bu. Anlatabiliyor muyum? Hani hiç istemiyorum. Ama bu dersi dördüncüye alma fikri daha az katlanılabilir olduğu için it gibi çalışıyorum. <laughs> Ders çalışmadım. <laughs> Diyorum ki saçımı yapıp bankaya gideyim, bankaya gidip geleyim. Ondan sonra birazcık ders çalışayım. Ondan sonra spora gideyim. Sonra spordan sonra ders çalışayım. Evet, öyle yapalım.
Hiç hiç olma yani kanka, boşu boşuna orada durma. Madem bu kadar gitmek istiyorsun. Görüyor musunuz? Ve daha demin de şey yaptım yani. Sen saçsın. Görevini yerine getir. Yoruldum. <laughs> O yeni yapılmış saçtan sonraki özgüven. Yani makyaj yapın istediğiniz kadar, onu yapın, şunu yapın, en yeni kıyafetinizi giyin. Bu yeni fön çekilmiş saçın özgüveni hiçbir şeyde bulamazsınız. E çıkayım bari. Ne yapacağım yani? Bir noktada çıkmam gerekecek. Bu böyle hemen bitiyor. Ben de çok su içtiğimi zannediyorum. Ama aslında hiçbir zaman tamamını doldurmuyorum. Çünkü öyle bir sabrım yok. Ben bu dudağımın altındaki şeyin ne olduğunu biliyordum. Ama konduramamıştım. Önlemimi alırım. Dedim ki kendi kendine geçer. Geçmedi. Daha da acısı yükseldi. Sen bilirsin. Ama artık işlerimizi halledelim. Araba anahtarını unuttum. Aldım. Yürüyebilirdim ama pek tercihim değil. <sighs> Kimliğim, kartım, anahtarım. Karnım da acıktı ha. <laughs> beş dakika. Hayır tamam, mesela anahtarımı kaybediyorum ya da işte kredi kartlarımı kaybediyorum. Onları iptal ediyorum. Kimlik çok sıkıntı oluyor. Yani her şeyde kimlik lazım. Ve bir bakıyorum kimliğim yok. Ara bul kimliği sonra. Yani küçük çocukların kimliğini anneleri taşır ya. Yani ben o moddayım yani asla yanımda kimliğim yok. Hani bir vatandaş <laughs> olarak görevimi, en basic görevimi yerine getiremiyorum. Uzun bir yolculuktan sonra geldik. İşim bitti. Kısa sürdü çünkü olmadı. <laughs> Sonra babamla babama anlatıyordum işte olmadı ne yapalım falan filan diye. Tam kapayacaktık telefonu. Telefonu daha kapatmamışım. Ben de önümdeki taksiye çok e, kreatif bir küfür ettim. Ve telefon daha tam kapanmamıştı. Sonra baktım telefon açık. <laughs> Öyleli bir gün. Öyleli.